Selamun aleyküm arkadaşlar. Yavuz'un Üretimhanesi'nden bir videoyla daha sizlerle beraberiz. Evet, üretimhanemize doğru gidiyoruz yavaş yavaş. Bismillahirrahmanirrahim dedik ve üretimhanemize geldik. Bir arkadaşımızın bir sorusu olmuş arkadaşlar. Tüyle alakalı. Birinci tüy, ikinci tüy nasıl olur diye. Şimdi bu konu hakkında birazcık elimden geldiğince size bilgilendirmeye çalışacağım arkadaşlar. Birçok arkadaşımız biliyordur ama bilmeyen arkadaşlarımız için anlatmaya çalışacağım. Şimdi bu tüy olayı bütün kuşlarda olan bir şey arkadaşlar. Fakat ufak ırklarda yani şov kuşundaki kadar çok belirgin olmayabiliyor. Çünkü onların tüy yapısı birazcık daha az olduğu için, daha ince kuşlar oldukları için şov kuşunda bu daha belirgin oluyor. Şimdi birinci tüy dediğimiz olay kuşlarımızın yavruluk tüyünden çıktığı tüydür arkadaşlar. Mesela burada 2024 yavruları var. Bakın şöyle göstereyim. Bu gri kuşumuz şu anda birinci tüyüne girdi. 4 aylık, 3,5-4 aylık bir yavru. Ve buradaki birçok kuşumuz da yavaş yavaş artık ilk tüyüne giriyor arkadaşlar. Yani şu kuşlarımızda olduğu gibi kafalarında patlamalar, işte böyle ufak ufak kanlı tüyler meydana geliyor. Bu olay birinci tüy arkadaşlar. Yani kuşlarımızın girdiği ilk tüy. Yavruluk tüyünden çıkış tüyüne ilk tüy diyoruz arkadaşlar. İkinci tüy dediğimiz olay da kuşlar gençlik dönemlerine geldikleri zaman, yani 6-7 aylık oldukları zaman girdikleri tüye diyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde kafalarda ve vücudun diğer bölgelerinde patlamalar, tüy yenilenmeleri oluşmaktadır. Bu da ikinci tüy arkadaşlar. Yani kuşlar 6-7 aylık oldukları zaman girdikleri tüy. Tabii bu anlattıklarım şov kuşunda daha belirgin oluyor arkadaşlar. Daha tüylü oldukları için. Diğer ufak ırklarda onlar da aynı şekilde tüye girip çıkıyorlar. Fakat o kafalardaki o kanamalar, patlamalar çok fazla onlarda olmuyor arkadaşlar. Çünkü tüy yapılarından dolayı daha küçük kuşlar oldukları için.
Daha az tüylü kuşlar oldukları için. Bunun dışındaki tüy olayı da dönemsel olarak, yani mevsimsel olarak yılda iki kez ana tüyü vardır arkadaşlar. Kıştan yaza geçerken kuşlarımız tekrardan tüye girer. Hava sıcaklığından dolayı, havaların ısınmasından dolayı bir tüy değişimine girerler. Aynı şekilde yazdan kışa geçerken de kuşlarımız yine tüy değişimine girerler arkadaşlar. Bu da yılın iki dönemine tekabül ediyor. İşte yaz ve kış dönemlerine iki ana tüy, bir de ara tüy vardır arkadaşlar. Aralarda da ufak ufak böyle vücutlarının ufak tüylerini atarlar. Tabii bu çok sık olan bir şey, ara tüy dediğimiz olay. Ama ana tüy dediğimiz olay yılda iki kez olan bir şey. Kış ve yaz aylarına geçerken. Umarım arkadaşımızın sorusuna yanıt verebilmişizdir. Tekrardan sıralayacak olursak birinci tüy yavruluk tüyünden çıkış tüyü. Yani kuşlarımız 3-4 aylık oldukları zaman girdikleri tüy. İkinci tüy dediğimiz olay da gençlik tüyü arkadaşlar. Yani kuşların ana tüyleri. Tam tüylerine geçiş dönemleri. Bu da kuşlarımız 6-7 aylık oldukları zaman girdikleri tüy arkadaşlar. Bundan sonraki tüyler de mevsimsel tüyler. Yani tüy olayını da bu şekilde açıklamış olalım istedim. Arkadaşımızın sorusu üzerine. Umarım faydalı olmuşuzdur. Evet, çiftlerimizin durumları gayet iyi arkadaşlar. Tek tek şimdi yuva açmayacağız. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yavuz'un Üretimhanesi'nden bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Herkese hayırlı üretimler diliyorum.